Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalının canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu yayınımızda sizlerle birlikte yine birkaç haberin ardından Bitcoin'de nadir görülen alım sinyalini sizlerle paylaşacağım ve mevcut durumdaki teknik görüntüyü birlikte inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Seste görüntüde bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Ses görüntü net deniyor. Tamam, o zaman hızlı bir şekilde başlayalım. CoinGecko verilerine baktığımız takdirde arkadaşlar piyasa büyüklüğünün bir trilyon dört yüz yetmiş yedi milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne yaklaşık yüzde dörtlük bir artış var ve işlem hacmine baktığımız zaman yine dünden bugüne bakın yüzde on dört nokta üçlük bir düşüş söz konusu. Yani dün ortalama yayın yaptığımız zaman yanlış hatırlamıyorsam doksan beş milyar dolar seviyelerinde olan hacimin bugün seksen iki buçuk milyar dolar seviyelerine doğru gerilediğini çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Hacim düşmeye devam ediyor. Ancak piyasa büyüklüğümüzün dünden bugüne yüzde dört artmış olması bizim için gerçekten çok önemli bir e, sinyal olduğunu düşünüyorum. Her zaman için market büyüklüğünün e, yükselmesi, piyasa değerimizin artması fiyatlara olumlu etki ediyor. Geçmişten bugüne kadar hep böyle olmuştur. Dün de söylediğim gibi bugün de söyleyeyim. Bunların ikisi birbiriyle yapboz gibidir arkadaşlar. Market büyüklüğü yükseldiği zaman piyasa değeri artar. Piyasa değeri arttığı zaman e, işte fiyatlara yansır bu durum falan filan şeklinde. Bunların hepsi birbiriyle iç içedir. Yani o yüzden bunları ayrı düşünmemek lazım. Fiyat yükselince market büyüklüğü artar. Market büyüklüğü arttıkça fiyat yükselir şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi burada ilk haberimize geçelim. Hemen bunu sizlerle paylaşayım. Bakın burada A B D senatöründen Bitcoin madencilerine davet geldi şeklinde bir haberimiz var ve haberin devamı şu şekilde. Çin'de devam eden baskının ortasında birçok Bitcoin madencisi üssünü Amerika Birleşik Devletleri'ne kaydırıyor demiş. Cumhuriyetçi Amerika Birleşik Devletleri Wyoming Senatörü Cynthia Lummis yakın zamanda Bitcoin madencilerine davet göndermiş. Senatör attığı tweette eğer varsa Bitcoin madencilik alanı geçin, sizi Wyoming'de istiyoruz demiş. Bakın buradaki tweet'i de görebilirsiniz.
Bitcoin ile alakalı bu senatörün söylemlerini de haberin devamında okuyabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Bitcoin madenciliğinin hiçbir zaman bitip gitmeyeceğini, bir başka ülke bunu yasaklasa da bir başka ülkenin buna muhakkak sahip çıkacağını burada Amerika'nın sahip çıkmasıyla çok net bir şekilde gördük. O yüzden Bitcoin'in madencilik e, alanı üzerinde herhangi bir risk olduğunu düşünmüyorum. Madenciler kazım yapmaya devam ediyorlar. Önümüzdeki günlerde de hash rate oranları artarak bizim için çok daha e, olumlu bir tabloyu karşımıza çıkaracak. İkinci haberimiz Bitcoin madencilik zorluk oranında büyük düşüş şeklinde bir başlık var. Bitcoin madenciliğinde zorluk yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz oranında düştü demiş. Bu oran iki bin dokuzdan beri gelen en büyük düşüş olmuş. A hash oranındaki büyük düşüşe uyum sağladığı için Bitcoin ağının madencilik zorluğu da yüzde yirmi yedi nokta dokuz oranında düşmüş. Bu oran iki bin on, iki bin dokuz yılından beri gelen madencilik dünyası için zorluk anlamına gelen en büyük düşüş olmuş. Yani kısaca bakın burada çok da güzel özetlemiş. Madencilik yapmak, Bitcoin kazımı yapmak yüzde yirmi sekize yakın bir oranda basitleşti diyebiliriz. Bununla alakalı şöyle kısa bir teknik bilgi vermeye çalışayım size. Yani Bitcoin'in madencilik zorluğu e, şu yüzden düşürülüyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz birçok madenci Çin'den çıkmak durumunda kaldı. Bundan ötürü içeride çok az sayıda madenci kaldığı için bu zorluk oranı otomatik olarak düşürülüyor ki bu bloklar hızlı bir şekilde her on dakikada çözümlenebilsin. Bakın zaten aşağıda da bu durum belirtilmiş. Ne diyor? Bitcoin ağı madencilik zorluğunu her iki bin on altı blokta bir, yani yaklaşık olarak her iki haftada bir günceller. Bu durumun sebebi ise dalgalanan hash oranına rağmen blokların her on dakikada bir üretilmesini sağlayabilmektir. Yani madenciler çıktıkça veya girdikçe bu e, oran arkadaşlar madencilik zorluğu ayarlanıyor. Yani çok fazla madenci girdiği zaman bu zorluk seviyesi arttırılıyor. Çok madenci çıktığı zaman bu zorluk seviyesi azaltılıyor ki bu bloklar devamlı olarak on dakikada çözümlenebilsin. Çünkü mesela çok fazla madenci girdiği zaman blokların çözümlenme süresi artar. Ee, yani azalır daha doğrusu. Çünkü çok fazla madenci birlikte bir güç oluşturuyorlar orada. Ve bu süre on dakikanın altına düşüyor. Bu yüzden zorluk seviyesini arttırıyorlar ki on dakika olsun. Çok fazla madenci çıktığı zaman da bu süre on dakika değil de on beş dakikaya uzuyor. O yüzden de bu zorluk seviyesini düşürüyorlar ki yine on dakikada çözümlenebilsin. Yani bu Bitcoin'in zaten en büyük özellik, özelliklerinden bir tanesi zorluk seviyesinin ayarlanabiliyor olması. O yüzden e, ciddi anlamda şu anki madencilerin bayram ettiğini size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü hem daha fazla Bitcoin kazanıyorlar hem de bunu daha kolay bir şekilde elde ediyorlardı bu zorluk seviyesi güncellenmeden evvel. Şimdi yani ortalama olarak e, aynı zorlukta üretecekler ama daha fazla Bitcoin elde edecekler bu işin, bu yolun sonunda daha fazla madenci girene kadar. Ve buradaki üçüncü haberimiz, bakın bu çok önemli bir haber. Zaten yayının başlığında bahsetmiş olduğumuz durum. Bakın Bitcoin'de Bitcoin nadir görülen alım sinyalini yaktı şeklinde bir haber ve şu olay arkadaşlar, The Puell Multiple adı verdiğimiz bir indikatör uzun bir aradan sonra alım sinyali vermiş. Bakın Bitcoin için alım sinyali yakan Puell Multiple indikatörü beşinci kez alım sinyali vermiş. iki bin on sekiz yılındaki düşüşün ardından ve iki bin yirmi Mayıs ayındaki çöküşün ardından alım sinyali vermiş en son ve iki bin on üç iki bin on yedi yılında da boğa koşullarında zirvedeki yani zirve noktalarına geldiğimiz zaman satım sinyallerini göstererek birçok yatırımcının erkenden düşüşü fark edip yatırımlarını çekmelerine e, vesile olmuş bir indikatör diyelim. Ve şu anda bu indikatör bakın arkadaşlar en son iki bin yirmi yani bu Covid'den dolayı gelen çöküşün ardından tekrar alım sinyali veriyor. E, bunu bilmenizi istiyorum. Bu gerçekten bizim için çok çok önemli bir veri. Bakın hatta şöyle burada e, büyütebilirsek biraz göstermek istiyorum size. Bunu zannedersem büyütemeyiz ama e, şöyle bir büyütmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle açalım. E, bakın şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar bu indikatörde şu bölge bakın taranmış bölge, belki net olarak göremiyor olabilirsiniz. Mavi ile taranmış bölge. Ne zaman şu kırmızı gördüğünüz dalgalar bu mavi bölgeli alana gelmişse orada ortalama dip olmuş. Bakın burası iki bin yirmi Mart-Mayıs çöküşü. Burada yine indikatör mavi alandaymış ve buradan bir yükseliş gelmiş. Keza burada bakın iki bin on yedideki ayı sezonu bittikten sonra, yani iki bin on sekiz yılında bittikten sonra indikatör buralarda gezerken buradan bir rahatlama rallisi görmüşüz. Keza bakın bu iki bin on sekizdeki gelen ayı sinyalinde indikatör kırmızı alandayken büyük bir çöküş gelmiş. Keza iki bin on üçte yine öyle ve burada da dip noktayı söyledikten sonra bir yükseliş gelmiş. Başarı oranı oldukça fazla olan bir indikatör. O yüzden de bu indikatörün şu anda bu seviyelerde, e, bulunması bizim için çok önemli. Ama bakın şu da bir gerçek arkadaşlar. Şimdi burada baktığınız zaman bu kırmızı dalgaların şuradaki sıfır nokta bir alanına kadar derinleşebildiğini biliyoruz. Ve bu derinleştikçe bakın arkadaşlar burada düşüş devam ediyor. Yani buradaki mavi alana girdi. Evet artık bitti. Bitti artık ayı sezonu. Boğa sezonu giriyor. Basın eve arabayı, basın kredileri, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani, hiçbir zaman <laughs> yapmayın bunu da. Yani yine de elimizdeki avucumuzdakini basalım. Buradan geri dönüyor piyasa dediğimiz bir şey yok. Ama bu bizim için çok önemli bir veri. Gerçekten ciddi anlamda dikkate ve kayda alacağımız bir veri. O yüzden de buna da bakacağız yapmış olduğumuz teknik analizlerde. Bu da aklımızın bir köşesinde muhakkak bulunacak arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde kendim üzerinde çalıştığım Matrix, yani Matrix programının üzerinde çalışmıyorum arkadaşlar. Matrix zaten var olan bir program.
Bunun üzerinde yoğun bir çalışma gerçekleştiriyorum. Çok güzel içeriklerle tekrar sizlerle olacağım. Yani buradaki ayı sezonundaki düşüşlerde bile arada böyle patlama yapıp ufaktan kar marjı verecek olan e, ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım bunun sayesinde. O yüzden e, isterseniz içeriklerimizi beğeniyorsanız ve beğen butonuna basabilirsiniz veya devamını izlemek için abone ol butonuna basabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Mevcut tablo bu şekilde. Bu güzel bir, açıkçası bizim için çok güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bir teknik kısmına geçelim için bir bakalım ne var ne yok. Şuna en son geleceğim arkadaşlar. Şöyle bir hatırlarsanız bakın dünkü yayınımızda e, birkaç olumsuz olan ve olumlu gözüken verilerden bahsetmiştik. İkisini de aynı kefede değerlendirmiştik. Ve burada yükselişin gelebilmesi için bakın totalde ne söylediğimize geleyim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. otuz dört bin doların üzerine fiyat geçmeden herhangi bir alım yapılmaması gerektiğini ve eğer fiyat otuz iki bin yedi yüz elli dolar altına sarkarsa stop olunması gerektiğini dün konuşmuştuk yayınımızda. Keza otuz iki bin yedi yüz elli altına zaten gelen bir fiyat olmadı. Fiyat otuz dört bin doları kırarak şu andaki mevcuttaki hareketine devam etmeye başladı. Bakın hatırlarsanız şöyle bir toba olabilir demiştik dünkü yayında. Şu anda bakalım böyle bir toba olacak mı izliyoruz. otuz dört bin doları kıran Bitcoin'de otuz dört bin altı yüz dolara kadar bir hareketi, hatta otuz dört bin dokuz yüz dolara kadar bir hareketi gördük. Burada bizim için çok önemli iki tane alan var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi otuz beş bin iki yüz dolar alanı, diğeri de otuz altı bin beş yüz dolar alanı. Hatta buradaki şu tobonun da oluşabileceğini düşünürsek bakın ortalama olarak burada otuz altı bin yedi yüz bile diyebilirsiniz. Buradaki alanlar bizim için ciddi anlamda çok önemli. Buradan fiyatın şu toboyla birlikte şu beyaz çizgiyle göstermiş olduğumuz trend alanının içerisine tekrar geriye dönecek olması ciddi anlamda çok güzel bir görüntüyü karşımıza getirecektir ve artık Bitcoin'de ufaktan kırk bin sekiz yüz ile kırk üç bin dolarlık bu direnç alanına doğru bir hareket yapmayı e, cidden Bitcoin'den bekliyorum böyle bir hareketi yapacağını. O yüzden bizim için çok çok önemli direnç alanları bunlar. Destek alanımız hangisi diye soracak olursanız açıkçası otuz üç bin sekiz yüz ellinin altına eğer sarkacak olan bir fiyat görürsek burada ciddi anlamda tekrar otuz iki bin yedi yüz elli alanını bir kere daha test ettiğini Bitcoin'in görebiliriz. O yüzden bizim için otuz üç bin sekiz yüz elli desteği çok çok önemli bir e, yere sahip. Yukarıya yönünde otuz beş bin iki yüz ile açıkçası otuz altı bin beş yüz diyebilirsiniz. otuz altı bin yedi yüz diyebilirsiniz. Çok önemli bir fark yok arada. Bu noktalarında bizim için önemli bir direnç alanı olduğunu kısa vadeli tabloda düşünebiliriz arkadaşlar. Buradaki diğer grafiğimizde ise hatırlarsanız dün şöyle bir kanal yapısının olduğundan bahsetmiştik. Ve bu kanal yapısının ufaktan kırıldığından bahsetmiştik ama yine de şu beyaz çizgili trend alanımızın beklenmesi gerektiğini ve buranın da yine aynı şekilde e, ortalama olarak Aynı seviyelere tekabül ettiğini çok net bir şekilde hatırlıyoruz. otuz dört bin dolar seviyelerine ve aynı şekilde gelen kırılımın ardından otuz dört bin dokuz yüz dolara kadar bir hareketi ciddi anlamda gördük arkadaşlar. Bakın buradaki yani şu trend alanını bir kırarsak demiştik. Böyle üzerinde kalıcılık görürsek ki fiyat bu trend alanını kırdıktan sonra bir kere de retest etti. Arkasından buranın altına inmeyen fiyat yukarıya yönlü bir ivme kazandı. Ha şunu bir kere daha değerlendirelim. Bakın arkadaşlar, ha, hazır alttayken hacim göstergesi, şunu ifade etmek istiyorum. Hacimler iç açıcı değil. Zaten biraz önce CoinGecko tablosunda da gördünüz. Yani hacim öyle ağım şahım bir hacim yok. Zaten beni korkutan ve canımı sıkan tek tablo bu. Yani hacim yok arkadaşlar piyasada. Yani fiyat yükseliyor ama hacim yok. Enteresan, bakın şuradaki mum ciddi anlamda görüntü olarak büyük bir mum. Yani bu mumun bu kadar yetersiz bir hacimle gözüküyor olması açıkçası çok hoşnut eden bir durum değil. Hatta bakın şöyle ya, çok enteresan bir tablo var. Bakın şuradaki mum, mumun büyüklüğüne bakın, hacime bakın. Yanındaki mum küçücük bir mum, hacim daha yüksek arkadaşlar bu mum üzerinde. Yani çok enteresan bir tablo var. O yüzden her zaman söylüyorum. Bakın temkinli olmayı elden bırakmayın. Nerede ne kadar alım sinyali gelirse gelsin. Az önce şu göstergeyi gösterdim size. Bakın şunu. Yani bu şuradaki sıfır nokta bir değerine kadar geri çekilebiliyor. E şimdi bu buraya kadar geri çekilirse yine düşüş gelir arkadaşlar piyasa üzerinde. Geçmişte bu şekilde olmuş. Tamam, buradaki mavi bölgeye girmiş. Yani bu bize şunu, şu fikri oluşturması lazım bizim kafamızda. Direkt olarak alım sinyalini değil ama şu fikri oluşturması lazım. Evet, artık burası satılacak bölge değil. Artık elimizde eğer ben uzun vadeli yatırımcıysam bu bölge satım yapılacak bölge değil. Yani ben de bu izlenimi, bu fikri oluşturması lazım. Onun haricinde her zaman temkinli ol-, olmak gerektiğini bu piyasalarda yükselirken de düşerken de e, bangır bangır konuşuyoruz. Yani burada mesela ben şu anda ne görüyorum? Açıkçası dört saatlikte zayıflayan bir görüntü görüyorum. Yani şu an çok zayıf. Yani özellikle şu son iki gelen mum açıkçası çok hoş değil arkadaşlar. O yüzden de otuz üç bin sekiz yüz elli alanını titizlikle takip etmenizi öneriyorum. Bunun altında kendini fiyat gösterirse tekrar otuz iki bin yedi yüz elli noktalarına kadar bir geri çekilme dahi görülebilir. Ne olursa olsun benim baktığım tek şey arkadaşlar fiyatın ta kendisidir. Başka hiçbir göstergeye bakmam. Fiyat bana her zaman en doğru olanı, en güzel gözükeni söyleyecektir. Her zaman için bu böyle olmuştur. Yine de böyle olacaktır. Devam ediyoruz. Şöyle bir kanal yapımız vardı. Hatırlarsanız günlerdir inceliyoruz. Fiyat şu anda kanalın tam üst noktasında. Bir bakalım buradan nasıl bir tepki verecek. Günlük tabloda bakıyorum. Ha, günlükte soracak olursanız hacimsizlik dışında şu an herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Yani iki tane düşen kırmızı mumun ardından gelen şu mum açıkçası fena göstermiyor mevcut tabloyu ve arkasından böyle gövdeli bir yeşil mumun gözükmesi. Sadece hacimsizlik biraz sıkıntı ama onun haricinde tablo güzel gözüküyor. Hacimsiz olduğu için teknik olarak seviyeleri çok iyi bir şekilde takip etmeniz lazım. Hacimsiz bir piyasadayız. Bunu herkesin adı soyadı gibi ezberlemesi lazım. Trade yapalım, para kazanalım, alsat. Arkadaşlar her gün size öyle seviyeler veriyorum ki ya.
Yani gerçekten bizim vermiş olduğumuz seviyeden al sat yapan adam bu kanalı takip ederek günde gerçekten her gün çok güzel para kazanır yani. Her gün para kazanır. Bakın açık söylüyorum yani. Her gün biz bu yayınları yapıyoruz. Bu seviyeleri değerlendiren adam günlük olarak para kazanır arkadaşlar. Bu ciddi anlamda çok önemli. Bu tabloda trade yapmak çok e, cidden meşakkatlidir ama keyiflidir de, güzel de fırsat vardır. Şimdi burada bir sonraki görüntümüzde şu Fibonacci olarak görüntümüzdü. Bunları günlük olarak inceliyoruz arkadaşlar. Ters bir durum olması halinde sizi bilgilendirmek adına Doji'yi görmek ciddi anlamda keyif verici. Yani şöyle bir düşüşün ardından şöyle bir çekiç mumun, hammer mum dediğimiz mumun arkasından şu doji'yi görmek güzel. Ama bana göre fiyatların hızlı bir şekilde otuz beş bin üzerine atması lazım. Bu tabloya göre bu tablo bize haftalık olarak diyor ki kardeşim haftalıkta eğer otuz beş bin doların üzerinde Bitcoin haftalık kapatırsa otuz dokuz bin üç yüz yirmi beş dolara kadar hareketi göreceksin. Göreceksin. Bunu söylüyor tablo. otuz beş bin doların üzerinde haftalık Bitcoin kapattığı zaman sen otuz dokuz bin dolar, otuz dokuz bin üç yüz yirmi beş doları göreceksin. Teknik olarak grafik bize net bir şekilde bunu söylüyor arkadaşlar. Bunu sizlerin de takip etmesini tavsiye ediyorum. Buradaki mevcut görüntü de buydu. Bir sonraki görüntümüzde bakın dün bunu da paylaşmıştım sizlerle. dört saatlikte şöyle bir kanal yapısı söz konusuydu. Bu kanalın alt noktasındaydık. Evet, iki tane obo görüntümüz vardı. Bakın bir tanesi şöyle bir obo görüntüsü. Bunun ortalama formasyon hedefi böyle ayrı ayrı çekip koymayalım. otuz bir bin üç yüz seksen bir dolardı. Diğerininki yirmi dokuz bin, üçüncüsünün de buradaki kanal hedefi yirmi yedi bin dolardı. Ancak kırılımlar gerçekleşmedi arkadaşlar. Sadece şu obonun kırılımı gerçekleşmişti. Bununla alakalı da dünkü yayında hızlı bir şekilde fiyatın otuz dört bin dolar üzerine atması gerekiyor. Aksi takdirde bu e, obonun formasyon hedefi otuz bir bin üç yüz seksen biri takip etmek durumunda kalırız demiştik. Kanalın alt noktasından Bitcoin bir tepki alarak şu anda hareketini başlattı. Dediğim gibi arkadaşlar kanal yapısını koruduğumuz müddetçe herhangi bir sıkıntı yok. E, takip ediyorum bunu da otuz üç bin sekiz yüz ellinin bizim için çok çok önemli olduğunu bilmenizi istiyorum. Ha bu kanal yapısı nerede bozulur? Ortalama otuz üç bin üç yüz dolar seviyesinde bu kanalı da aşağı yönlü kaybetmiş olabiliriz. Önümüzdeki günlerde yine günlük olarak zaten bunları takip ediyor oluruz. Şimdi e, böyle thumbnail'da görmüş olduğunuz resimle alakalı size bir e, inceleme yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar şu şekilde bir e, falling wedge dediğimiz, yani düşen kama formasyonu gözüme çarptı ve bu kamayı incelediğim zaman ortalama alt noktası beş temaslı, üç noktası, üst noktası üç temaslı bir kama görüntüsü çıkıyor karşıma. Buradaki kamanın ortalama kırılım seviyesi otuz altı bin dolar seviyelerinden geçiyor. Yani buradaki kama eğer doğru bir şekilde bize yönümüzü gösterirse, ki böyle günlük tabloda bunu görmek çok enteresan. Yani böyle çok fazla karşımıza çıkan bir görüntü değil. Günlük grafikte bu kamanın yukarıya yönlü geçilmesi durumunda arkadaşlar, yani otuz altı binin yukarıya yönlü geçilmesi durumunda biz fiyat üzerinde kırk bin yedi yüz ve formasyon hedefi olan kırk dört bin dolar seviyelerini görebiliriz Bitcoin'de bu kama yukarıya yönlü çalıştığı takdirde arkadaşlar. Yani bir tane hedefi buradan aldım. Eğer ana hedefi konuşacak olursak bu kama için bakın orada da şöyle bir formasyon hedefi çıkacaktır. Ortalama kırılım noktası yine burası olarak düşünüyorum. Ortalama bakın bunun da formasyon hedefinin elli bin sekiz yüz dolar olduğunu bilmenizi istiyorum. Bakalım takip ediyoruz. Yani bu kama geldi. Oh tamam iyi, bu elli bin dolara çıkacak diyor. Ben hemen alayım buradan Bitcoin'i elli bin sekiz yüze satış emri koyayım derseniz çok sıkıntı olur. Öyle bakmayın arkadaşlar. Kırılımlar gelsin. Siz direnç alanlarından trade yapan arkadaşlara sesleniyorum. Yani direnç alanlarından kar almaya bakın. Karınızı alın. Eğer tekrar yükselir direnç alanını kırarsa yeniden alırsınız. Ha, eğer fiyat burada iki yüz günlük hareketli ortalama, bakın bunları da inceleyelim. Burada fiyat iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan bugün itibariyle kırk dört bin dolar seviyesini zaten üzerine geçerse bakın zaten buradaki ilk etapta şuradaki görüntünün formasyon hedefi kırk dört bin dolar seviyelerine işaret ediyor. Burada ortalama olarak iki yüz günlük hareketli ortalama e, seviyesinden bir kar alımı yapılabilir. Zaten fiyat iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçerse ufaktan kolları sıvayabiliriz ama onun haricinde şu anda sadece tabloları izlemekle yetiniyoruz arkadaşlar. Yaptığımız farklı bir durum yok. Bir de şurada şöyle bir kanal yapısı da aslında incelenebilir ve burada takip edilebilir. Bu kanalı da hemen şöyle sizlerle paylaşayım. Buradaki kanala da bakabilirsiniz. Yani bu da yanlış olmaz. Ortalama olarak bakın şöyle bir kanal. Ben şimdi bunu düzelteceğim. Ortalama olarak bakın şöyle bir kanal yapısı. Burayı fake out olarak kabul edersiniz. Hatta şöyle bir durun, çizimleri ben bir kaldırayım. Tekrar size göstereyim arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi ortalama olarak ben şimdi düzelteceğim bunu, tekrar çeki düzen vereceğim buna. Ortalama olarak dersiniz ki kardeşim burası bir kanal yapısı, şu kırılma bölgesi fake out'tu. Şuraya bakın şöyle göstereyim. Buradaki kırılma fake out'tu derseniz şu alan biraz küçültelim. Burası fake out dersiniz, kırmızı ile işaretlersiniz. Bu kanalı da şu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanal kırılımı da yine az önce söylemiş olduğumuz, göstermiş olduğumuz kamayla benzer noktadan kırılım gerçekleştirecektir. Herhangi bir farkı olmuyor. İsterseniz o şekilde bakın, isterseniz bu şekilde bakın. Çok farklı bir görüntü karşınıza çıkmıyor arkadaşlar. İkisinin de ya bu kanal şeklinde, hadi diyelim ki bu kanal yapısı, yani bu kanal olsun takip etmemiz gereken şey. Kırılımındaki bakın formasyon hedefi yine buradaki kırk üç bin dolar seviyesini gösterecektir arkadaşlar. Kanal boyu kadar yükseldiği için kırılımlarda böyle bir formasyon hedefini konuşabiliriz. Buradaki tabloyu da hatırlarsanız bakın şu eğri üzerinde fiyatların boğa sezonu gerçekleştirdiğini, bunun altında ayı sezonu geldiğini çok net bir şekilde sizlere dün paylaşmıştım ve zaten bu kanalın, yani bu eğrinin kırılmasıyla biz bir ayı sezonu gördük. Şu anda tekrar boğa sezonuna döner mi piyasa? Yani bunu tartışıyoruz. Zaten bunun kırılımıyla ayı sezonu biz yaşadık arkadaşlar. Yani altcoin'lerde öyle düşenler oldu ki yüzde yetmiş, yüzde seksen düşenler oldu. Adam hala ayı sezonu yok diyor yani. Çok enteresan bir tablo. İlginç bir düşünce. E ben katılmıyorum buna yani ayı sezonunda İyisini gördük, yani piyasa iyi düştü. Bundan ötürü de şu anda bakalım buradan tekrar bir boğa sezonu yaşayacak mıyız? Bekleyip göreceğiz. Burada bizim için önemli olan seviyenin de burada Fibonacci kanalları çiziyorum arkadaşlar trend üzerine. Buradaki yükselişinde otuz yedi bin iki yüz doların yukarıya yönlü geçilmesiyle tekrar buradaki alanın içerisine gireceğimizi, bakın şu alanın içerisine gireceğimizi ve bu alanın içerisine tekrar geriden gelip döndüğümüz için mantık olarak bu kanalın içerisine kaldıkça fiyat hedefinin e, buradaki ilk etapta, yani şu hareket üzerine devam ederse seksen dört bin dolar seviyesini test edebileceğini düşünebiliriz. Ama fiyat ısrarla otuz yedi bin iki yüz doların üzerinde bir görüntü gösteremeyecek olursa bize orta ve uzun vadede ister istemez tekrar bu kanalın alt noktasını test etmeye inebiliriz. Burası da yirmi dört bin dolar seviyelerinden geçiyor arkadaşlar. Fiyat bize en doğru yönü gösterecektir. Burada kimse müneccim değil, kaldırıp size çıkacak, düşecek, yükselecek, hoplayacak, zıplayacak diyemez. Bunu diyen adam da hissi konuşur arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyoruz. O yüzden bizim için fiyat çok önemli bir veridir. Fiyata bakarak e, hareket etmenizi sizlere canı yürekten tavsiye ediyorum. Buradaki mevcut görüntü dediğim gibi bu şekildeydi arkadaşlar. Bunları takip ediyor olacağım sizlerle birlikte. Bakalım kırılım geldikten sonra nasıl bir hareket göreceğiz. Dediğim gibi piyasanın sadece hacimsiz olması biraz can sıkıyor. Onun haricinde can sıkan herhangi bir durum yok. Yukarıya yönlü otuz beş bin iki yüz dolar çok önemli bir direnç alanı olduğunu düşünüyorum. Bu noktanın geçilmesi otuz altı bin beş yüzü bize muhakkak getirecektir. Aşağı olarak da yani alt noktadaki destek alanımızda otuz üç bin sekiz yüz elli seviyesi olur da bu noktayı bu sefer aşağı yönlü yitirecek olursak da otuz iki bin yedi yüz elli, ilk etapta otuz üç bin ile otuz iki bin yedi yüz elliye kadar fiyatların tekrar geriye doğru çekilebileceğini açıkçası düşünüyorum. Şöyle bir Ethereum'u da inceleyelim. Bir bakalım Ethereum'da tablo ne? Şöyle şurada e, üzerinde işlem yaptığımız bir tablo vardı. Buradan Ethereum'u bulalım. Ethereum'u da bir inceleyelim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi Ethereum'da da hatırlarsınız günlerdir konuşuyoruz. Ethereum'un güncellemeleri var. Ethereum e, Temmuz'da öncülük edebilir bir altcoin rallisine, bilginiz olsun, dikkat edin diye. Açıkçası Ethereum'un iki bin yetmiş beş dolar üzerinde kalıcılık göstermesi benim için çok önemli. iki bin yetmiş beş dolar çünkü ciddi anlamda çok önemli bir destek alanı. Hatta bakın şöyle dikkat ederseniz şuradaki çizgileri bir kaldıralım. Fiyat iki bin yetmiş beş dolardan döndü. Bakın nokta atışı ya, iki bin yetmiş dolardan fiyat döndü. Yani buradaki düşüş oraya çarparak devam etti. Şu anda kısa vadeli iki bin üç yüz dolar seviyesi takip edilebilir. iki bin üç yüz doların üzerinde Ethereum'da iki bin dört yüz elli ve iki bin yedi yüz elli dolar seviyelerine doğru bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Yine de takip edeceğimiz destek alanı da burada iki bin yetmiş beş dolar olacaktır.
Bu seviyenin altında da dediğim gibi bin sekiz yüz elli ile bin yedi yüz dolara kadar bir geri çekilme görülebilir açıkçası arkadaşlar. Çok çok temkinli ve dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Özellikle böyle bir dönemde. Ethereum'daki tablo da bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu sıralar yayınlarımız biraz kısa sürüyor. Böyle chat ekranına bakarak çok fazla sohbet edemiyoruz ama konsepti değiştiriyorum arkadaşlar. Konsept çok güzel olacak. O kadar güzel bir konseptle yayını izleyeceksiniz ki gerçekten keyif alacaksınız bu durumdan. Bunun için gece gündüz demeden çalışıyoruz herkesin iyiliği adına. E, o yüzden inşallah önümüzdeki günlerde çok daha iyi olacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, bol kazanç.